Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Bilgi Sarmal Yayınları'nın sözcük türleri ve tamlama konusunda bir testini çözeceğim. Bu parçada numaralanmış tamlamalardan hangisinin türü farklıdır? Nasıl olabilir arkadaşlar? Bunların dört tanesi isim, biri sıfat ya da dört tanesi belirtili, bir tanesi belirtisiz tamlama gibi olabilir. Buna dikkat edelim. Gençlik çağında. Gençlik çağı belirtisiz isim tamlaması. İki arkadaş sıfat tamlaması. Şöyle bu isim, bu sıfat diye not düşelim. Cumartesi kalabalığı. Cumartesi kalabalığı isim tamlaması arkadaşlar. Şuna da şöyle isim tamlaması diyelim. Kurşun rengi isim tamlaması. Yapıların gölgeleri isim tamlaması. Cevabımız iki numaralı cümleymiş arkadaşlar. Pardon, tamlamaymış. Sonra geldik ikinci sorumuza. Hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? Olduğum yerde uyuyakaldım. Burada bir şey göremiyorum arkadaşlar. Çevrem sıcacık. Yok. Burada tamlayan düşmüş tamlama var. Bunları isim tamlaması kabul etmiyoruz. Sıcaklığı beni uyandırıyor. Yok burada da. Başımın ucu. Evet, burada var. Başımın tamlayan eki de almış. Ucu. Başımın ucu belirtili isim tamlaması burada var. Cevabımız muhtemelen bu. Bakalım, güneşten derimle birlikte tüylerim de yanmış. Burada da bir şey yok. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Sonraki soruya geçiyoruz hemen. Hangisinde tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması? Yani ilk sözcük zamir olacak. Bugün ilk kez çevreme bakmayı akıl ettim. Burada bir şey göremedim arkadaşlar. Bu insanlar duymuyor muydu bu kokuyu? Bu insanlar duymuyor muydu bu kokuyu? Burada da yok. Sıfat tamlaması var sadece. Yüzlerinde bunun belirtisi. Bunun belirtisi. Bunun sözcüğü zamirdir. Aradığımız şık bu. Diğerlerine de bakalım hemen. Şoförden başlayarak herkese tek tek bu soruyu sormak istedim. Burada da bir şey yok. Belki insanların bazıları burada var ama tamlananı zamir burada. Tamlayanı değil, tamlananı zamir. İnsanların bazıları bunu fark etmemiştir. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Bize tamlayanı zamir olan lazımdı. O da Ceyhan şıkkında. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması? Ne demiştik? Bunları tamlama kabul etmezler. Ne derler? Tamlayanı düşmüş isim tamlaması diye sorarlar. Buna dikkat edelim. Yani iyelik eki almış ve tamlama oluşturmamış bir sözcük. Bu hayatta sevgisiz hiçbir insan yaşayamayacağı için bir hayat arkadaşı. Şurada iyelik eki var ama bu tamlama oluşturmuş hayat arkadaşı. Dolayısıyla bunu kabul etmiyoruz. Eski yazıları okumak için bir adam tutmak gerektiğini bize müzeci söyledi. Burada bir şey yok arkadaşlar. Eski onların yazıları olsaydı olabilirdi. Onların yazıları değil, o yazıları. Burada bir şey yok. Geçtik. Aklımdan, benim aklım. Tamlayanı yok bunun. Benim aklımdan geçenleri sana anlatmayı çok isterdim. Cevap bu olmalı muhtemelen. Diğerine bakalım. Uzun uzun düşündü ve bu karara vardığını, yani onun vardığını senin vardığını diyebiliriz ama bu fiilimsi fiilimsi olduğu için kabul etmiyoruz bunları.
Bize geçen akşam yemekte söyledi. Eledik bunu. İyisine kötüsüne bakmıyordu aldığı meyveleri. Burada da onun aldığı var, fiilimsi var. Fiilimsi olduğu için kabul etmiyoruz meyvelerin. Çünkü bunların hepsi bunun için güzeldi. Bunların hepsi burada belirtili. Yok arkadaşlar. İyisine kötüsüne var burada ama meyvelerin sözcüğü var burada. İyisine kötüsüne, yani onun iyisi onun kötüsü ama meyvelerin sözcüğü onun tamlayanı. Dolayısıyla bunu da ediyoruz. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soruya geldik. Hangisinin örneği yoktur? Hepsi tamlama mı? Evet. Tamlayan yer değiştirmiş birden çok sıfat tamlaması. Bakalım. Modada aylak aylak yürürken gözüm küçük bir sahafın vitrine. Sahafın vitrini. E bir de küçük bir sahaf var. Böyle bir sıfat tamlaması da var. Şu da işaretlensin. Belirtili isim tamlaması var. Sıfat tamlaması bir tane var şimdi. Üç kitap. Evet, bir de şu var. Dolayısıyla bunu da eleyebiliriz. Tamlayan düşmüş tamlama kaldı. Yer değiştirmiş kaldı. Bir de zincirleme kaldı. Yan yana uzanmış gülümsüyorlardı bana. Hayır. Gülümseme değil. Bir çağrıydı. Bu da bir sıfat tamlaması. Onlarla tanışmak, onları sevmek için araladım kapısını. Küçük dükkanın, dükkanın kapısı tamlayan ile tamlananı yer değiştirmiş olan da var. Peki ne kaldı? Tamlayanı düşmüş ve zincirleme. Zincirleme görmedik. Tamlayan düşmüş. Gözüm, benim gözüm. Burada benim gözüm sözcüğü tamlayan düşmüş isim tamlaması. Bunu da eleriz. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Altıncı. Bu cümlede kaç sıfat tamlaması vardır? Sıfatları sayalım bakalım. Esas olarak bu ikinci romanı, burada bu ikinci romanı yazarken farkına vardığım bir durum. İnsan roman yazarken dış dünya, hangi dünya? Dış dünyanın güncel gerçekleri, güncel gerçeklerinden elini eteğini çekme gereksinimi duyabiliyormuş. Bir şeyi kaçırdık sanki. Tekrar bakalım. Yok gibi arkadaşlar. Hep böyle bir his oluyor. Dört taneymiş. Geçiyorum buraya arkadaşlar. Yedinci soruya geliyorum. Hangisinin örneği yoktur? Tek tek bulacağız. Şahıs zamiri, tamlayan düşmüş isim tamlaması, sıfat tamlaması, belirtili isim tamlaması, belirsiz isim tamlaması. Tek tek el, okuyup eleyelim bakalım. Ufkunda doğacağım, ufkunda batacağım. Senin ufkunda ya da onun ufkunda fark etmez. Burada tamlayan düşmüş. Senin ufkun ya da onun ufkun. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması. Bu gider arkadaşlar. Asırlarca yazsam hep seni anlatacağım. Şahıs zamiri seni sözcüğü var. Bu da gider.
Ben de giysem eğer bir gün deha, ben de giyse, giyersem eğer bir gün deha tacını. Deha tacı. Burada belirtisiz isim tamlaması var. Bu da gider. Sıfat tamlaması bir gün sözcüğü var. Sıfat tamlaması da gider. Cevabımız Denizli kalır arkadaşlar. Sekizinci sorumuz. Hangisinde isim veya sıfat tamlaması kullanılmamıştır? Boş hayaller bir gitti. Ülke gerçeklerini, ülkenin gerçekleri gibi ülke gerçekleri isim tamlaması, bu da gider. Çağdaşlık masalları, çağdaşlık isim, masalları, burada iyelik eki var. Belirtisiz isim tamlaması üçte gider. Büsbütün ümitsiz de olmayın ama. Burada bir şey yok gibi. Kaderi bu olamaz ülkemizin. Ülkemizin kaderi var burada arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da eleriz. Cevabımız Denizli. Bu dizilerde aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Belirtili isim tamlaması az önceki gibi bir durum. Tek tek bakalım. Ara sıra gözlerimiz birbirini bulursa, gözlerimiz birbirini bulursa bizim gözlerimiz değil mi? Burada tamlayanı düşmüş isim tamlamamız var. Evet, bunu bulduk. Birden ısınıyor içim. Birden ışıyor kitabın yaprakları. Kitabın yaprakları belirtili isim tamlaması da var burada. Yaşadığım dünyayı seviyorum. Yaşadığım dünya nasıl dünya? Yaşadığım dünya sıfat tamlaması demiştik, fiilimsiler sıfat tamlaması yapar diye. Ama isim tamlaması yapmaz diye sıfat tamlaması olarak bunu dedik. Sana bakıp gülerken sana da şahıs zamiri, bu da gider. Cevabımız Edirne arkadaşlar. onuncu sorumuz ne diyormuş? Oo, bayağı uzun. Şöyle yapalım. Şöyle yapmak lazım arkadaşlar hepsini görmek için. Hangisi yanlıştır? Unvan sıfatları, belirtisiz isim tamlaması şeklinde özel isimler, tamlayan özel ad olan belirtili ad tamlaması gibi. Zincirleme isim tamlaması, sıfat fiil grubuyla oluşmuş sıfat tamlaması. Sıfat tamlamaları. Balkan Harbi. Balkan Harbi özel isim ve Balkan'ın Harbi değil de Balkan Harbi, burada bir belirtisiz isim tamlaması var arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması şeklinde özel isim vardır. İsimler demiş bir de. Evet, Cihan Harbi de var. Bursa'ya eleriz. Unvan sıfatları vardır demiş. Bakalım. Sultan unvandır. Paşa unvandır. Profesör Doktor İlber Ortaylı. Evet, unvan sıfatları da var burada. Tamlayanı özel ad olan belirtili ad tamlaması. Tamlayanı özel ad olan belirtili isim tamlaması. İlber Ortaylı'nın fikirleri. Dolayısıyla tamlayan özel ad olan belirtili isim tamlaması da var. Sıfat fiil grubuyla oluşmuş tamlamalar, sıfat tamlamaları ve zincirleme isim tamlaması. Bakalım hangisini bulacağız? Nasıl konular? Gündemden düşmeyen konular.
Öyle şurası var. Hatta daha öncesi var galiba bunun. Atatürk, Enver Paşa'nın Halide Edip'e gündemden düşmeyen konular. Evet, daha öncesine kadar gidiyor. Burayı alsak bile tutuyor konular ve tartışılan tarihi kişilikte, kişilere gündemden düşmeyen konular ve tartışılan tarihi kişilere dair profesörlerini merak edenlerin kaçırmaması gereken bir kitap. Nasıl bir kitap? Falan falan kişilerin kaçırmaması gereken bir kitap. Burada da var. Yani birden fazla fiilimsi grubuyla oluşmuş sıfat tamlaması var. Bunu da eleriz. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması göremedik. Geldik on birinci soruya. Hangisinde bu açıklama uygun bir kullanım vardır? Açıklamamız ad tamlamalarında kimi zaman tamlanan durumundaki sözcük düşebilir. Tamlanan yani ikinci sözcük düşebilir. Bizim dersimizde ne vardı? Bizim sınavımız var, sizin yok mu? Sizin sınavınız yok mu? Gibi. Ya da bu kitaplar okulun gibi. Şiirleri eskiden çok beğenilen. Bu başarı benim değil. Burada dikkatimizi çekiyor mu? Bu başarı benim başarım değil. Tıpkı bizim sınavımız var, sizin yok mu? Benim başarım değil. Cevabımız burada saklı sanki arkadaşlar. Bakalım diğerlerine de son yıllarda edebiyat sanatı. Yok bu bir şey. on altıncı yüzyılın şairleri, yüzyılın şairleri. Böyle bir şey yok. Burada da bir şey yok arkadaşlar. Hani Sezen Aksu'nun var ama Sezen Aksu'nun besteleri tamlananı burada var. Bir tek burada gördük onu. Bursa cevap. on ikiye geldik. on iki son soru galiba. Evet, sayfanın sonuna gelmişiz. Hangisi yoktur? Ortak bir tamlanana bağlanmış tamlayanlar, yani okulun ve sınıfın kapısı gibi. Sevginin ve Hüznün romanı pat diye çıktı karşımıza. Eledik. Belirtili isim tamlaması sıfatla belirtilmiş sıfat tamlama, isim tamlaması pardon. Belirtisiz tamlama sıfat almış olacak. Sinema eğitimi belirtisiz isim tamlaması. Şunu da kaldıralım. Sinema eğitimi belirtisiz isim tamlaması. Bu da gider. Belirtili isim tamlaması. Sevginin, evet, Hüznün romanı ve Sevginin romanı bu belirtili isim tamlaması. Niye uğraşıyorum ki ondan? Sanatçının sinema eğitimi için İtalya'ya gidişine kadarki İstanbul yaşantısından izler taşıyor. İstanbul yaşantısı belirtisiz isim tamlaması. Sanatçının sinema eğitimi için İtalya'ya gidişinde, gidişine kadarki İstanbul. Yani şurası öncesi onun sıfatı arkadaşlar. Şu ki sıfat yapan ki. Dolayısıyla sıfatla belirtilmiş isim tamlaması da elenir. Cevabımız Denizli. Testimiz bitti. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.